Yakın Mercek programından hepinize merhabalar sevgili izleyiciler. Yine dopdolu bir konuyla karşınızdayız. Farklı konu ve konuklarla her zaman olduğu gibi bu hafta da yine sizlerle beraberiz. Bu hafta program konuğumuz İlahiyat Fakültesinden İslam Tarihi ve Sanatları Bölümünden Türk İslam Sanatları Tarihi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Aziz Doğanay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizlere sormalı.
Çok sağ olun hocam. Hocam dersiniz vardı. Sizi dersinizden aldık. Ee, buraya misafir etmek istedik.
Benim için de sürpriz oldu ama güzel bir sürprizdi.
Hı hı. Hoş geldiniz tekrar hocam.
Ee, hoş bulduk tekrar efendim.
Hocam şimdi siz e, İlahiyat Fakültesi mezunu değilsiniz. Ama e, İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesisiniz.
Evet, doğrudur efendim.
E, aslında bitirmiş olduğunuz bölüm çok farklı bir alan. Bunu sizden dinleyelim mi?
Ee, ben aslında e, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi e, Geleneksel Türk Sanatları bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Geleneksel Türk Sanatları'nın da e, Tezhip Ana Sanat Dalı e, mezunuyum.
Hı hı.
E, İslam sanatlarının bir parçası olmasından dolayı daha sonra bu bölümü bitirdikten sonra e, uygulama değil de bu işin teorisini de öğreneyim diye e, İlahiyat Fakültesindeki İslam Sanatları Tarihi Anabilim Dalı'na yüksek lisans yapmak için başladım.
Hı hı.
Ve artık yoluma e, bir uygulayıcı değil, e, tarihçi olarak devam ettim.
Hı hı.
E, Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün e, İslam Tarihi ve Sanatları Anabilim Dalı'ndan mezun olduktan sonra e, hem aynı üniversitenin, aynı enstitünün e, doktora programına başladım.
Hı hı.
Hem de Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde e, Türk sanatı alanında ikinci bir doktoraya başladım. Yani paralel olarak iki doktora programını birden bitirdim.
Evet.
E, aslında konularımız birbirinin aynı. Yani İslam sanatları deyince Türk sanatını bundan ayrı tutmak zor. Çünkü aynı e, periyotları kuşatıyor.
Çok doğru. Hı hı.
E, benim çalışma alanım daha çok kendime e, alan olarak seçtiğim e, konu Osmanlı mimarisinde süsleme idi. Yani tezyinat eski tabirle.
Aynen. Hocam peki Yakın Doğu Üniversitesi ile tanışmanız nasıl oldu?
E, iki yıl evvel bizim fakültemizden buraya e, öğretim üyeleri gelmeye başlamıştı.
Hı hı.
Ama benim dersim ikinci sınıfta olduğu için e, bu yıl e, ilk kez Böyle bir ders burada konunca bana teklif hocalarım vasıtasıyla, yani böyle bir e, programa katılabilir misiniz diye geldi. Aslında ana bilim dalımda tek hoca kaldım. Daha evvel üç hocaydık. İki hocamız emekli olunca ben yalnız kaldım. Çok da doluydu programım. Ee, ben Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dışındaki fakültelere de derslere gidiyordum. O sanat tarihi bölümüne mesela. Onları bıraktım. Kıbrıs'a gelmeyi tercih ettim. Benim için belki biraz daha farklılık olur. Daha farklı çevreyle, daha farklı öğrenci gruplarıyla tanışmak iyi bir heyecan olur diye geldim.
Evet hocam, çünkü sonuçta Yakın Doğu Üniversitesi uluslararası bir üniversite.
Evet.
Her milletten insanı burada bulmak mümkün. Bu hem öğrencilerimiz açısından çok iyi hem de sizin açınızdan söylediğiniz gibi.
Evet, yani uluslararası bir atmosfer gördüm. Hoşuma gitti tabii. Yani değişik milletlerden, değişik coğrafyalardan insanlarla tanışmak hoş bir tecrübe.
Evet. Hocam peki e, yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedelim. E, kitaplarınız var. E, aynı zamanda doktora tezleriniz var.
Evet.
Doktora tezlerinizden bir tanesi yanlışsa düzeltin. Klasik devir İstanbul Hanedan Türbelerinden bahsetmişsiniz.
Evet.
E, buradaki e, tezyinat e, süsleme oluyor.
Tezyinat, e, zinetlendirmek, bezemek, kıymet katmak demek. Mesela üzerinizdeki küpeler sizin için bir zinettir, tezyinattır. Yani var olan bir mevcut e, ana dokuya e, biraz daha değer katmak için sonradan üstüne eklenen güzelliklerdir. Ben de mimarinin üzerine katılan güzellikleri anlatmak e, istemiştim. Tezyinat bu anlamda e, bezemek demek, güzelleştirmek demek.
Evet hocam. E, ilk devir Osmanlı İstanbul türbelerinde mimari plastik ve tezyinat yine.
E, yüksek lisans tezim e, Bursa dönemi. Osmanlı'nın biliyorsunuz e, payitaht olarak ilk başkenti Bursa'dır. E, İstanbul'un fethinden sonra e, üçüncü başkent İstanbul, ikinci başkent de Edirne'dir.
Kesinlikle.
E, şimdi ben e, başlangıçta Osmanlı mimarisi çalışmaya niyet ettiğim için bu işin başından başlayalım diye e, bir hocamla o zaman e, danışmanlığında istişare ettim. E, Osmanlı'nın Bursa dönemini kuşatan bir çalışma yapmak istedim. Ancak bunun yine sınırları genişti. E, süslemenin daha çok ağırlıklı olarak bulunduğu türbeler hem çalışmak bakımından bana e, yapı itibariyle ölçmesi, değerlendirmesi daha kolay olduğu için uygun geldi. Hem de çok yoğun tezyinat olduğu için, süsleme olduğu için malzeme verisi de fazlaydı. E, türbeler üzerinden Osmanlı mimarisini, Osmanlı mimarisinin süslemesini ele almaya niyet ettim başlangıçta.
Hı hı.
Yüksek lisans tezim o yüzden Bursa türbelerinde mimari plastik ve tezyinat oldu.
E, bu bir projeydi benim kafamda. Yüksek lisanstan sonra doktorada da İstanbul'daki klasik devri ele alırsam dedim. Doçentlik çalışmamda batılılaşma dönemi ve son dönem olur ve bu halkayı tamamlarım diye düşündüm. Ancak doçentlik çalışmalarının Türkiye'deki e, YÖK'ün bizden istediği talepler doğrultusunda doktora çalışmasından farklı olması gerekiyor dediler.
Hı hı hı.
Ve ben o projenin son halkasını tamamlayamadım maalesef. <laughs>
Peki devretmeyi düşündünüz mü hocam?
E, kısmet olursa, Allah ömür verirse belki e, ben yapabilirsem yapacağım.
Bir başkasına. İnşallah hocam.
Yoksa öğrencilerime artık e, o görevi tevdi edeceğim inşallah.
Peki hocam. Hocam hadis ve e, tesvirler gibi köklü bir tarihi yok e, Türk İslam sanatlarının.
Evet.
E, bundan biraz bahsedelim mi? E, Türkiye'deki, dünyadaki konumundan.
Aslında e, İslam sanatları kavramıyla işe başlamak lazım. E, veya daha doğrusu İslam'ın sanata bakış açısıyla bu işe girmek lazım. Şimdi genellikle e, Batı dünyasında Müslümanların öyle sanattan anlamadığı, kaba saba insanlar olduğu gibi bir algı e, empoze etmeye çalışıldığı için İslam'la sanatı pek böyle yan yana getirmek istemezler. Ee, Müslümanlar da resim veya heykel gibi biraz geçmişte putperestliğin konusu olan sebeplerden dolayı sanatı sanki resim veya heykelden ibaretmiş gibi biraz e, dışlamışlar belli dönemlerde. O yüzden böyle sanatla İslam deyince yan yana çok getirilen iki kavram olmamış e, başlangıçta. Fakat Batılılar neticede bu gerçeği e, örtemiyorlar. İslam kültürü diye bir kültür var ve bunun içerisinde sanat da var. E, İslam sanatı kavramını üretmişler.
Hocam peki bunları ayrı ayrı mı değerlendirmek gerekiyor? Mesela İslam sanatı, Türk sanatı diye.
E, işte bu konular tartışılmış, e, ilmi konferanslarda, e, kongrelerde, sempozyumlarda tartışılmış ve bu kavram İslam sanatı kavramının aslında e, üst şemsiye olarak belki doğru olabileceğini ancak bir Fas, Tunus, Cezayir'deki İslam eseriyle Hindistan'daki İslam eserini yan yana koyduğunuzda hemen hemen ortak yönleri yok gibidir. Yani farklı iklimlerde, farklı coğrafyalarda farklı İslam eserleri ortaya çıkmıştır.
Peki algılar aynı mıdır?
Dolayısıyla işte e, bu algılar biraz milliyetçilik duygularından dolayı e, bazı kesimlerde bilhassa e, ya İslam sanatını sadece bizim sanatımız, başkası artık bu şeyi sahiplenemez gibisinden bir yaklaşım sergilemiş veya bu alanda en iyi biziz gibisinden. Hal böyle olunca e, daha çok e, İslam sanatı deyince Arap bölgesi ve Arap sanatı e, esas alınmış diyebilirim.
İslam sanatı çerçevesinde, İslam kültürü çerçevesinde İran'ın önemli bir yeri vardır.
Evet.
E, çünkü köklü bir medeniyet orası da. E, İranlı bir yazar veyahut da e, düşünür kalkıp İslam sanatına bir tarif yapmaya kalktığında kendi sanatına bakarak bir çerçeve çiziyor. E, ona baktığımızda bizim e, Süleymaniye gibi, Selimiye gibi devasa dünya kültür mirasına bıraktığımız e, İslam eserleri sanki İslam sanatının dışındaymış gibi kalıyor. Bu yüzden deniyor ki öyle demek yerine e, Türk sanatı, e, Arap sanatı, işte İran sanatı gibi milletlerin sanatları diyelim deniyor bir görüş olarak. E, ve bu yüzden
Din sanatı olarak görmeyelim mi diyorlar hocam?
ya bir din, din e, değil de milletlerin sanatı olsun deniyor.
Çünkü İslam dince diye.
Genellikle tarihler anlatırken e, biz e, hanedanların e, adını anarak e, diyelim Selçuklu sanatı, Osmanlı sanatı deriz. Hatta Türk sanatıyla da yetinmeyiz. Daha da aşağılara ineriz. E, İslam sanatı çerçevesi çok geniş bir çerçeve. İslam'ın e, Türk sanatına katkıları çok büyüktür. Türk sanatının da İslam sanatına katkıları çok büyüktür. Ama e, böyle İslam sanatı dediğinizde ortaya çıkan tarif bazen e, eksik kalabiliyor bizim sanatımızı anlatmak bakımından. Mesela bütün süslemeye, biraz önce bahsettiğimiz tezyinata bakıp da arabesk diyenler var.
Evet.
E, halbuki Arap sanatında hiç görülmeyen motiflerdir onlar.
Hı. Hocam acaba e, İslami sanatı, e, İslam sanatını gericilik olarak, Türk sanatını e, bir e, ileri, modernlik olarak mı görüyorlar? Öyle algıladıkları için mi tepkiler?
Ee, onu öyle demeyelim de Batı'yla İslam dünyasındaki karşılaştırma bakımından yapabilirsek.
Doğu.
Mesela Batılılar Müslümanları, ya bunun içinde Türkler de var, Araplar da var. Yani daha çok barbar insanlardır. İşte bugün e, televizyonlarda sürekli işte terörle e, yan yana getirilir hep İslam'ı. Bunlar sanatı anlamaz gibisinden. E, bizim sanat eserlerimizi Batı müzelerinde hep böyle dipte köşedeki e, gözden ırak yerlerde sergilemişlerdir ve basit halk sanatları gibi algılamışlardır uzun süre. Yani e, yüksek sanatlar yerinde değil, böyle e, sıradan e, halk eserleri gibi bakmışlar. Ama son e, zamanlarda artık bu algı yıkılmaya başlandı. Yani Türk sanatının veya İslam sanatının